Arkadaşlar ben Ahmet Salih Çağlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte İzmir bombası yapacağız. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı un, bir çay bardağı su, yarı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tutam tuz, bir kaşık şeker, bir de şekerli vanilya bir paket, bir de kakaolu fındık krema şeyimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce un, unları dökelim. Ş- tuzumuzu dökelim. Ondan sonra şekerimizi dökelim. Şekerli vanilyayı dökelim. Sıvı yağımızı dökelim. Suyumuzu dökelim. Karıştıralım. Evet arkadaşlar, un hamurumuzu yoğurduk. Ben yoğurdum. Hamurumuzun on dakika dinlenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, unumuz on dakika bekledi. Şimdi unumuzu alıyoruz tezgaha.
Evet arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, unumuzu yoğuruyoruz. Böyle hale getiriyoruz. Şimdi keseceğiz. Evet arkadaşlar, şey, hamurlarımızı şimdi yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, İzmir bombamızı aç bombamızı ah diyemedim, açıyoruz. Evet arkadaşlar, çikolatamızı koyuyoruz. Bombamıza başlıyoruz. Koyayım mı? Şuradan keseyim.
Böyle. Evet arkadaşlar, İ- İzmir bombamız oldu böyle. Şimdi fırını açacağız. on dakika pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada fırınımız i- e, iki yüz derece. Bir de bilmiyorum da şu böyle pişiyor. Evet arkadaşlar, İzmir bombamız oldu. Böyle çok güzel değil mi ya? Şöyle arkadaşlar. Afiyet olsun. Bir. Evet arkadaşlar, İzmir bombamızın içi. Of, çok güzel. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz bir dahaki videoda. İzmir bombalarımız mis gibi değil mi ya? Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.